Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün 63. gün. Gerçek 63. gün. Dün 63 demişim. Dün 63 değil. Bugün 63. Yanlış anlaşılma olmasın arkadaşlar. Saçım biraz dağınık, kusura bakmayın. Kanalda hangi oyunları görmek istiyorsunuz? Lütfen bunu bana söyleyin. Lütfen, ne çekeceğim bilmiyorum. İçerik yok aklımda. Hani su videosunu çekiyoruz ama su bir içerik değil arkadaşlar. Bu bir içerik değil. Bana oyun söyleyin ya da başka bir şey söyleyin. Lütfen. Bakın rica ediyorum. Bugün yorumlara, hadi size bugünün şeyi, görevi mi artık her neyse. Bana içerik verin. Ne istiyorsanız yazın. Bakacağım ve çekmeye çalışacağım. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir dakika su içeyim. Sonra kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Daha ekleyecek bir şey yok. Hoşça kalın. Bay bay.